Ya şu fotoğrafın tatlılığına bakın ya. Yiyeceğim seni. Bunları da magnetlerin içine koymak için yaptırdık. Çok tatlı. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden 25 Şubat. Biz bugün Nisan'ın diş buğdayını yapacağız Gülşah'la birlikte. Gülşah çok heyecanlı. Ben de çok heyecanlıyım. Nisan'ın doğumunu falan bildiğim için bana çok garip geliyor açıkçası. Birkaç bir şeyler hazırladık. Bütün organizasyonu zaten Gülşah planladı. Şimdi onların detaylarını da çekeceğim size. Bugün bütün gün benimle birliktesiniz yani. Hemen şimdi çıkıyorum onlara. <laughs> Ay ne çirkin görünüyorum böyle. Şimdi içeri gittiğimde ne giydiğimde sizlere gösteririm. Şöyle evdeki tek turunculu <laughs> parçam olabilir. Onu giyindim. Bakalım nasıl olacak, heyecanlıyım. Şimdi geldim. Bu salonu tamamen bir diş <laughs> buğdayı partisine dönüştüreceğiz Gülşah'la. Bakalım nasıl olacak. Videoyu hemen kamerayı sabitleyeceğim. Artık siz de görürsünüz nasıl yapacağız. Nasıl olmuş? Çok beğendim ben. Çok güzel oldu. Şöyle şurada oturacak Nisan. Böyle fotoğraflarını çekeceğiz. Çok beğendim. Tam düşündüğümüz gibi oldu. Çok içime sindi gerçekten. Çok güzel. Bunları biz tek tek kestik. Yani Gülşah kesti akşam. Bunları da çıkarttırdık. Uhuyla yapıştırdı Gülşah. Çok güzel oldu. Bunları da aynı şekilde kırtasiyeden aldık. Balonları şişirdik. Hepsi el emeği göz nuru oldu. Gerçekten de çok güzel oldu. Şimdi Nisan'ın şöyle fotoğraflarını çıkarttırdık. Şöyle. Çok güzeller. Onları yerleştireceğim ben hızlıca. Şöyle içine yerleştiriyorum.
He.
Çok tatlı.
Eliniz evet ya.
Çok güzel oldu.
He ütüme. Ay çok güzel oluyor.
<laughs>
Eline sağlık teyzesi.
Rica ederim.
İnşallah seninkine de geliriz Ceroş.
Amin. Babaannem diyor inşallah gelinliğini de görürüz.
İnşallah, inşallah kızım.
İnşallah dedim. Selamı var.
Ben hazırladım bu kekleri dün. Şöyle küçük şeyler almıştık. Onları yapıştıralım dedik. Çok fazla abartmadan. Her şey tamamlanıyor. Şimdi şöyle masaya şunları dizdim. Bir saniye çevireyim. Ne güzel olmuş değil mi? Bayıldım. Bunu nereden aldığını da sorayım Gülşah'a. Instagram adreslerini aşağıya bırakayım. Çok güzel olmuş. Hepsine ayrı ayrı bayıldım. Şu dişler gerçekten çok güzel. Ellerine sağlık. Hanımefendinin adını şu an bilmiyorum ama yazacağım. Dediğim gibi çok tatlı hepsi. Bunu böyle dizdik. Şunları yapmıştım. Onları koyduk. Yine bunu yapmıştım. Bunu da hazırladım. Şimdi diğer şeyleri hazırlayacağız. Teyzeciğim, sen uyandın mı aşkım? Bak bakayım. <laughs> Maşallah. Oh güzelim benim. Günaydın. Günaydın güzel fındığım. Oo, o güzelim. Ah. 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 <laughs> Şaşkın. Şaşkın. Giyindin mi aşkım? <laughs> Ha? Giyindin mi? Ay bu ne güzellik ya. Bu ne güzellik böyle. <laughs> Ha. Bu nedir? Bu nedir bu? Bu nedir söyle bana. Bunlar nedir böyle? <laughs> Bu nedir böyle? Bu nedir? Hı? Aşkım oh, o senin güzelliğini yerim. Güzelliğini yerim, yerim, yerim. Gül bir tane teyze, gül bir tane teyze. Foto Ceren. Foto Ceren geldi. Foto Ceren geldi. Baba da geldi. Çekime başlıyoruz. Ha? Ay. Ha. Aa.
Hadi kızıma, maşallah kızıma.
Adete bak ya.
Gülşah o başındakini ağzından al iki tane. Ağzına koy al. Elinden alma. He, ağzından al.
Ağzımla mı alayım?
Evet, öyle yapar anneanne rahmet.
Oo.
He, al ağzından, bir şey olmaz annem. He.
Alamıyorum.
He, aldın mı?
Yarışmada.
Tamam, bir şey olmaz annem. He.
Güzelmiş ya.
Ya, hadi bir daha al. Al bir daha koy. He. Evladın kızım.
Sanki tellerini yesem ne olacak ben onun, değil mi anneciğim?
Çok dişleri olsun kızımın inşallah.
Prensesim, ay çok güzel oldu.
İnşallah bebeğim. Ya kurban olurum.
Nisan onu seçtiğine inanamıyorum.
Nisan hangisini onu seçmedin.
Kız mühendis mi olacağım oğlum?
Bu. Nisan'cığım bak burada renkli pilotluk.
<laughs> Onu öylesine aldık. <laughs>
Bak parası da çok, ülkeler gezersin.
Hı?
Oldu mu?
Vallahi kanka şey oldu.
Çekebildin mi?
Mühendis oldu.
Olmadı hiç.
Ay, en iyisini yaptın canım yani.
Aynen ya.
Yok diyemiyorsun ama demek gerekiyor.
Ya bana bir kere binlerce toplanıp gelelim dediler.
Tamam özür dilerim. Yok olmaz da. Boş ver.
Ben seni pilot yapacağım. Sen ister iste, ister isteme Nisan'cığım.
Uçuyor.
Ama en önde onu aldığı annesi.
Evet, ilk onu aldı.
Yaşı. Beni de bırakacak adam tek başına
Nisan'cığım nedir bu?
Tabii en iyisini yapmışsınız.
duramıyor. Yaşlı. Evet. Bize bir zararı yoktur.
Ay tabii.
Kendi şeyinde.
Allah razı olsun, ne güzel bir şey.
Amin, amin canım cümlesine kızım.
Keşke herkes yani yapabilse.
Evet, aynen.
Nisan.
Olunca daha tatlı.
Pastası süper ya. Bayıldım. En çok pastayı beğendim.
Kurabiyelerimiz.
Kurabiyeleri çektim.
Benim teyzesi.
Onu yaparken bile çektim.
Aynen. Bozuyor insanı, evet.
<laughs> Çok güzel.
Çok şey. İnan bir oğlum var diyorum Gülşen Hanım.
Buyurun efendim.
Ay canım, evet, teşekkürler.
Aman Gülşah pasta düştü.
Şöyle dişli alayım bir tane.
Tamam.
<laughs>
Sen teyzesin, iki tane alabilirsin.
O zaman bir tane havuçlu alıyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Pastan düştü.
Adana'da olan da biz Tunceli'deyken beraberdik.
Ha, Yüreğir ilçesine nereye?
Hı hı.
Emniyet müdürü olarak atanmış.
Evet, biz de onunla beraber şey ne abi diyordu ya.
Curcuna'dan çok fazla açamıyorum kamerayı ama çok güzel oldu. Nisan mühendis olmayı tercih etti. Onu da ekleyeceğim zaten. En çok o traktör gibi bir kepçe arabası gibi bir şey almıştık mühendisi düşünerek. Onu sevdi. Artık bilmiyoruz. İnşallah Gülşah pilot olmasını istiyor. İnşallah pilot olur. Bakalım işte. Ara ara açmaya çalışacağım size de. Biraz kalabalık, o yüzden açamıyorum. Şimdi her şey bitti. Kayınvalidem falan da burada. Onları da eve bırakacağım. Gidiyoruz. İnşallah beğenmişsinizdir. Büyük ihtimalle yarına birleştireceğim bu vlogu. Yarın sabah görüşürüz. Haftada bir kez fast food yemeliyiz bence ya. Bu iki olacak. Ama ne yapayım? Yoruldum. Kurtan geliyormuş. O yüzden alıyorum vallahi, ne yapayım. Babaannem de biraz fast food beslensin.
Video kapanış çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Belki sizin de bir diş buğdayı partiniz olacaktır. Ve bu bizim hazırladığımız gibi hazırlamak isterseniz size de fikir olur diye düşündüm. O niyetle çektim. O yüzden yarınla birleştirmeyeceğim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hangi video içeriklerini isterseniz onlarla ilgili de yorum bırakırsanız çok sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.